Herkese merhaba. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Elimizde tek bir antik metin var. Ama bu metin öyle sıradan bir metin değil. İçinde tam üç büyük halkın köklerine dair ipuçları saklı. Araplar, Kürtler ve Türkler. Yani coğrafya var, mitoloji var, hatta mantık yürütmeler var. Gelin bu eski metnin sayfalarını birlikte aralayalım ve bize neler fısıldadığını görelim.
İşte bu noktada kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Tek bir kaynak, üç halk ve sayısız hikaye. Peki tarih nerede başlıyor? Gerçekten yaşanmış olanlarda mı, yoksa kulaktan kulağa yayılan o efsanelerde mi? Bu soru bütün bu anlatı boyunca aklımızın bir köşesinde dursun.
Haydi başlayalım. İlk durağımız Araplar. Bu metne göre onların kimliğini belirleyen şey, hani deriz ya kan bağı, soy sop, ondan çok daha fazlası. Asıl mesele yaşadıkları topraklar. O uçsuz bucaksız çöller, platolar ve hepsine hayat veren o kıymetli sarnıçlar.
Metin daha en başından çok net bir ayrım koyuyor ortaya. Muncitler ve Mavtimler. Bunlar sadece iki farklı isim değil, aslında iki farklı yaşam tarzı. Biri ovaların insanı, diğeri platoların. Yani anlıyoruz ki burada coğrafya kaderdir sözü tam anlamıyla işliyor. Kimliğin ta kendisi oluyor.
Şimdi bakın, bu tabloya baktığımızda işin ne kadar netleştiğini görüyoruz. Kabile isimleri var ya, sanki bir adres gibi. Şu kabile şu vadide yaşar, bu kabile bu bölgenindir diye. Mesela Lahm ve Cuzam kabileleri Gaur Bayçam Vadisi ile adeta özdeşleşmiş. Yani bir halkın kimliği toprağa nasıl işlenir, işte bunun en somut örneği bu.
Ve hikaye burada bitmiyor, metin daha da derine iniyor. Bakın, Dahna Çölü, Samave Çölü, vadiler, ovalar. Bunlar sadece coğrafi terimler değil. Bunlar kabilelerin işte burası benim evim dediği yerler. Sınırları öyle haritalarla değil, geleneklerle çizilmiş topraklar. Her bir tepe, her bir vadi bir aidiyetin sembolü.
Bu bölümü de en can alıcı noktayla kapatalım, su. Çölün ortasında sudan daha değerli ne olabilir ki? Dariç ve Elakik gibi sarnıçlar, buralar sadece su içilen yerler değil. Buralar toplanma merkezleri, kimliklerini hatırladıkları, hikayelerini anlattıkları yerler. Yani desek yeridir, kabilenin kalbi tam da bu taş sarnıçların içinde atıyordu.
Şimdi bambaşka bir dünyaya geçiyoruz. Arapların o somut, toprağa basan dünyasını geride bırakıp, Kürtlerin efsanelerle dolu, mistik kökenlerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Artık elimizdeki rehber haritalar değil, mitler olacak.
Metin Kürtlerden bahsetmeye başladığı an karşımıza kocaman bir soru işareti çıkıyor. Tamam, dağların halkı diyoruz ama nereden geldiler? İşte metin bize tek, net bir cevap vermiyor. Aksine birbiriyle çelişen, her biri bambaşka bir kapıyı aralayan hikayeler anlatıyor.
Neymiş peki bu dört teori? Bakın, birincisi diyor ki, dağlara göç eden Arap kabilelerinin torunlarıdır. Kulağa mantıklı geliyor değil mi? İkincisi, Mardinoğlu Kürt diye tek bir atadan geldiklerini söylüyor. Üçüncüsü ise işi iyice fantastik bir boyuta taşıyor. Kral Süleyman'ın cariyeleriyle bir ifritin soyundan geldiklerini iddia ediyor. Dördüncüsü ise zalim Kral Dahhak'tan kaçanlar. Görüyorsunuz, tarihle mitoloji resmen dans ediyor burada. Bu efsanelerden biri, özellikle Tiran Dahhak'ın hikayesi, gerçekten tüyler ürpertici. Düşünün, bir kralın omuzlarından iki yılan çıkıyor ve bu yılanların her gün iki insan beyniyle beslenmesi gerekiyor. Bu sadece bir korku hikayesi değil, anlıyorsunuz değil mi? Bu, bir halkın doğuş efsanesini başlatacak o korkunç zulmün ta kendisi.
Neyse ki bu zulüm sonsuza dek sürmüyor. Aferidun adında bir kahraman çıkıyor ve isyan ediyor. Efsaneye göre işte o her gün kurban edilmekten kurtulup dağlara kaçanlar Kürt halkının ataları oluyor. Yani bir zulümden kaçış hikayesi bir milletin kuruluş destanına dönüşüyor.
Ama işin en ilginç, en şaşırtıcı kısmı ne biliyor musunuz? Metin diyor ki bu anlattığımız daha hikayesi var ya, Fars tarihçileri bunu gerçek bir olay olarak kabul ediyorlarmış. Evet, yanlış duymadınız. Bize bir masal gibi gelen bu anlatı onlar için ciddi bir tarih kaydıymış. İşte tarihle efsane arasındaki o ince çizgi tam da burada.
Ve geldik son durağımıza, Türklere. Ama durun, burada bizi öyle fantastik mitler beklemiyor. Bu sefer karşımızda adeta bir tarih dedektifi var. Yazar, o dönemde çok popüler olan bir inanışı alıyor ve mantık süzgecinden geçirerek çürütmeye çalışıyor. Yani bir nevi tarihsel bir argümanın nasıl kurulduğunu izleyeceğiz.
Yazarın tezi aslında çok basit ama bir o kadar da zekice. O zamanlar genel kanı neymiş? Türkler, kahraman Aferidun'un oğlu Tuğ'un soyundan gelir. Yazar ise durup şunu soruyor. Bir dakika, Aferidon Tuğ'u Türklerin hükümdarı olarak atamadı mı? E o zaman bu halk nasıl onun çocuğu olabilir ki? Onlar Tuğ'un tebaası, çocukları değil. Bakın ne kadar net bir mantık. Efsaneye karşı aklın bir zaferi gibi.
Fakat yazar bu hikaye tamamen yalan demiyor. Çok daha incelikli bir yaklaşımı var. Diyor ki, evet, Tuğ'un soyundan gelenler Türk kabileleri arasında olabilir, bu mümkün. Ama bu bütün Türk halkının ondan geldiği anlamına gelmez. Yani toptan bir reddediş değil, aksine çok dikkatli bir tarihsel ayrım yapıyor.
Peki, yazarın kendi teorisi ne? Ona göre en asil Türk soyu Toh'tan değil, bambaşka bir yerden geliyor. İşaret ettiği yer neresi? Eski Tobba kralları ve Himyar soyu. Bu iddia aslında o dönemde kabul gören bütün o köken haritasını alıp tamamen yeniden çizmek demek.
Peki her şey bu kadar mı? Bu yüzlerce yıllık metin görevini tamamladı ve hikaye bitti mi? Kesinlikle hayır. Asıl ilginç olan kısım belki de şimdi başlıyor. Çünkü bu metin öyle kütüphanenin tozlu bir rafında unutulmuş bir kitap değil. Tam tersine bugün bile yaşayan, nefes alan bir belge.
Çünkü sayfalarının kenarlarında çok daha modern okurların bıraktığı notlar, sorduğu sorular var. Gelin, geçmişle günümüz arasındaki bu canlı diyaloğa bir kulak verelim.
Mesela bir okuyucu, metnin kenarına şöyle bir not düşmüş. Bu halluçlar dedikleri acaba antik kaynaklarda geçen karduklar mı? Bakın, bu ufacık bir soru gibi görünebilir ama aslında çok büyük bir şey ifade ediyor. Okuyucu, metni sadece okumuyor, onunla konuşuyor. Geçmişin yapboz parçalarını birleştirmeye çalışıyor.
Ve sorular bitmiyor. Başka biri sormuş, peki bu karduklar Oğuzlarla aynı olabilir mi? Veya yazar bu kadar farklı göçebeden bahsederken aslında hepsinin etnik olarak Türk olduğunu mu söylemeye çalışıyor? Ve hatta bu metnin asıl yazarı kim? Acaba ünlü tarihçi Mesudi mi? Görüyorsunuz değil mi? Her bir soru bu yüzlerce yıllık metne yeniden can suyu veriyor.
Öyleyse gelin bu anlatıyı zihnimizde son bir soruyla tamamlayalım. Eğer bu antik metinler birer haritaysa, üzerindeki o hala çizilmemiş, boş bırakılmış alanlarda biz nasıl yolumuzu bulacağız? Belki de tarih, sonunda varılacak bir liman değil de o keşfin hiç bitmeyen yolculuğunun ta kendisidir.